İstanbul'un her tarafı Abdülhamid döneminde birahane, meyhane.
Evet.
Bak kahvehanelerin fotoğrafları var. Herkesin elinde nargile narpuçu veya sigara. Eli boş olan adam yok. Oradan meyhaneye, meyhaneden sigaraya, sigaradan kerhaneye.
Evet.
Ya diyor sadece ehli kitaba. Kardeşim samimiyetsizliği bırakın. Bu millete doğru bilgi verin. Ayıp yapıyorsun. Kerhanenin kapısında kimseye sen Müslüman mısın, Hristiyan mısın soran yok.
Evet.
Herkese açık. Meyhaneler de öyle. Müslüman da gidiyordu, Hristiyan da herkes gidiyordu. Dürüst konuşun.
Evet.
Abdülhamit'in bizzat kendisi rom içiyor.
Evet. Evet.
Yani %70 alkollü bir içki. En yüksek alkollü içki. Ve sigarayı da birini söndürüp birini yakıyor. Öyle. Ve herkese de ikram ediyor. Abdülhamit'le övünecek bir yön yok. Abdülhamit'e biz acıyabiliriz, şefkat duyabiliriz. İngilizlerin perişan ettiği bir insan. Ama tek yaptığı güzel şey İsrail devletinin kurulmasını sağladı. O yönden Allah razı olsun. Mazlum Musevileri İsrail'e yerleştirdi. 80 bin Musevi kendi zamanında oraya yerleştirdi. Bizzat kendisi ve kendisine ait olan Filistin'deki toprakları kanun çıkartıp satışını serbest hale getirdi ve Musevileri sattı.
Evet.
Satışını sağladı. Bu yönden Allah razı olsun. Onları vatan sahibi yaptı. Bunun dışında faydalı bir faaliyeti yok. Tren yolu yaptırdı. Cayır cayır içki ve tütün sevkiyatı yapıldı ondan. Sonra da İngilizler el koydu o tren yoluna. Millet bileziğini verdi hanımlar, yüzüğünü verdiler tren yolu yapılması için. İngilizler biz el koyuyoruz dediler, el koydular. Donanma zayıfladı dedi, donanma yapalım dedi. Millet milyarlarca lira para verdi. Zibil gibi altın verdi, donanma yapıldı. İngilizler biz buna da el koyuyoruz dediler. El koydular.
Evet.
Basiretsiz, cesaretsiz bir politika Abdülhamit devrinde hakim. Ürkek bir politika izledi. Savaşsız bütün Osmanlı topraklarını teslim etti. Kıbrıs'ı verdi, Kars'ı, Ardahan'ı ve her yeri verdi aşağı yukarı. Bir avuç toprak kaldı o dönemde.
Açık hava bira bahçeleri ve meyhane resimleri vardı.
Göstert. Her yerde içki, her yerde sigara.
Hiçbiri ehli kitap değil yani. Hepsi Osmanlı.
Hepsi Osmanlı.
Bunları da gösterelim. Bunlar nargile salonları.
Her yerde cayır cayır nargile içiliyor, sigara içiliyor.
Evet.